Seagate Gaming sunar. Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biraz hızlı konuşuyorum. Heyecanımdan dolayı heyecanımı maruz görün. Efendim bu videoda sizlerle yine Mete bir oyunu bekliyor ve heyecanını sizlerle paylaşıyor konusunu işleyeceğiz. Evet, bu Mete bit durmuyor, bitmiyor bunun beklentisi. Sürekli bir oyun bekliyor, sürekli bir oyun çıksın istiyor, korku oyunu istiyor, hikaye tabanlı oyun istiyor, aksiyon, macera istiyor da istiyor. Bu çocuk hep yeni çıkan oyunca, oyunlara karşı böyle beş yaşındaki çocuk gibi seviniyor. Bunu biliyorsunuz. Sizin Mete'niz yıllardır izliyorsunuz, sahiplenmişsinizdir diye Mete'niz diyorum bu arada. Bu Mete'yi biliyorsunuz. Şimdi bu Mete geçenlerde bir şey yaptı. <clears throat> Harbiden geçenlerde şöyle bir şey, Mete'niz Mete'niz diyor. Üçüncü bir ağızdan anlatıyor gibi olmayayım. Geçenlerde şöyle bir şey oldu. Filmler iz-, yani konusunda hani ben çok fazla vakit ayıramıyorum film izlemeye. Yayınlar bitti, oyunlar işte videolarını paylaştı falan. Dedim ki film izleyeceğim bugün. Ne yapsam ne etsem ne yapsam ne etsem. Ulan durmuyorum ya. Oturdum. Aha bu abimizin, sarışın abimizin, Nolan abimizin Batman üçlüsünü izledim. Bu adam da efsane adam ha. Vallahi Joker bu adam için yazılmış. Ulan mekanın cennet olsun, erken gittim vallahi. Yiğidim. Ee, çok güzel oynamış. Batman üçlüsünü izledim. Bir gaza geldim. Biliyorsunuz Batman. Batman'i de severim. Mahallenin çocuğudur yani. Annesi babası maalesef gözünün önünde öldürülüyor. Bu çocuk da hani e, o zaman yetim kalıyor. Yarasalar alıyor çocuğu falan filan. Zenginlik de var. Yarasalarla birlikte bu büyüyor. Yarasa sütü içiyor, onu içiyor, bunu içiyor. Bu Batman oluyor. Diyor ki ben sadece zengin olup baba parasıyla yatmayacağım. Hani her gün kız, her gün bar, her gün pavyon yapmayacağım. Abi ben adalet içinde savaşacağım. Gotham şehri zaten bok içerisinde, bok pösür içerisinde. Ben burayı düzelteceğim diyor. Aha bunun gibiler geliyor da bu da adam gibi adam bu arada. Yani kara- karakteri oynayan adam adam gibi adam. Joker biraz değişik bir adam. Her neyse. Ortalık birbirine giriyor. Galyan falan, Batman işte şehri kurtarıyor vesaire. Ulan bir gaza geldim. Biri izledim, vay dedim. İki izledim, vay anasını dedim. Üçü izledim, desi desi basara basara desi desi vay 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 anasını dedim. Bir gaza geldim. Gaza gelince de beni biliyorsun. Benim bunun oyununu falan bir şeyini oynamam lazım. Ya da gidip kendime Batman yapacağım yani. Kostüm mostüm alacağım. Dedi, kaç yaşına geldik, kostüm mostüm olmaz diye. Oturdum. Dedim ki ne yaparım? Yeni Batman filmi yok mu? iki bin yirmi iki yılında çıkacak dediler. Harry Potter'daki abimiz oynuyormuş. Cedric Diggory. Şey ya, Hufflepuff. Hufflepuff Cedric. Aynen, Twilight, Alacakaranlık. Dedim ki oyunlarını oynayayım. Ulan Mete dedim, oyunlarını oynayacaksın, ayıptır. Çünkü ben her oynadığım oyunun videosunu paylaşmıyorum sizle. Ama Batman serisinin en son Arkham Knight'ını YouTube kanalımda paylaşmıştım. Arkham Origins'e başladım, yarım kaldı. Bu, evet bu, bu adam biraz yarım oyun bırakıyor. Ama bazen telif yediğinden, bazen de oyundan sıkıldığından yarım kalan çoğu oyunu da tamamlayacağım. Dedim ki ben Batman serisini canlı yayında bitireyim insanlara. Batman Arkham Origins'e başlayayım. Sonra bu üç oyunu için içerisine dahil edeyim. Böyle bir Batman haftası yapalım. Onun gününü vesaire biz konuşur ayarlarız. Lan dedim kalmadı, Batman'le ilgili bir şey kalmadı. Çok çizgi roman okuyan da bir insan değilim.
Hani ben e, annemin babamın bana arada aldığı böyle kitaplar vardı, çizgi romanlar vardı, onu okurdum. Yoksa gideyim bir çizgi roman alayım, aa Batman evrenine sahip olayım ki şey, hakim olayım falan, öyle bir şeyim de yok. Ki çok da bilmem. D C evreni, Marvel evreni çok da bilmem. Sadece seviyorum abi ben. Her şeyin içerisinde de olmak istiyorum. Yoksa burada size geeklik yapacak değilim. Yani ben geek bir insan değilim. Benden öyle şeyler beklemeyin. Ben sadece heyecanımı paylaşıyorum. Ulan ne yaparız ne yaparız, Batman'le ilgili bir şey kalmadı derken Gotham Knights. Batman Gotham Knights önüme çıktı. iki bin yirmi bir yılında duyurulmuş bir oyun. Ee, ve iki bin yirmi iki yılına ertelenmiş. Her oyunda olduğu gibi gene ertelenmiş. Şimdi on iki dakikalık da eski bir videosu var. Bir izledim, gaza geldim. Bir daha izleyip bir daha gaza geleceğim. Heyecanımı ikiye katlayacağım. Sizi de heyecanlandıracağımı düşünüyorum. Bu oyun iki bin yirmi bir yılında duyuruldu. Oyunla ilgili hemen kısa bir bilgi. Batman aklınca ölüyor. Ölünce Gotham şehrini kurtarmak Batgirl'e, Nightwing'e, Red Hood'a ve Robin'e kalıyor. Bu oyunu isterseniz tek kişi, isterseniz iki kişi co-op şekilde de oynayabiliyorsunuz. Ee, iki bin yirmi iki yılında yeni nesil oyun konsollarıyla birlikte P C ve PlayStation'da Xbox'a çıkacak. Durum bundan ibaret. Oyunun bir de fragmanı var. Bir gelin izleyek. Hadi buyurun. Bir gelin izleyelim.
In breaking news, we've received reports of an explosion somewhere north of the city.
We're still waiting for the police.
Dur dur. Ben bunu Türkçe altyazıya yapayım. Ben bunu Türkçe altyazı yapayım. Türkçe altyazılı daha güzel olur. Nerede? Otomatik çevir. Dur dur, Türkçesi olmaz. Dur. <laughs> Abi bu İngilizce, bunun kaydını başına yere alsak. Çocuklar rahat izlesin.
In breaking news, we've received reports of an explosion somewhere north of the city.
We're still waiting for the police to confirm if there are any victims. This story is evolving rapidly.
Çay da soğumuş.
Please bear with us.
We heard this really loud boom. There was smoke everywhere.
Emergency services have confirmed that they've discovered a body buried in the wreckage. We're still waiting for further details.
iki bin yirmi iki yılında hangi ayda çıkacağı belli değil.
In international news, an explosion rocked Gotham City
Ama merakla beklediğim oyunlardan. Batman Arkham Origins'i
We are now
earlier today.
yapan ekibin yaptığı bir oyun.
able to confirm that billionaire philanthropist Bruce Wayne is.
Warner Bros. Montreal, Warner Bros. Montreal yapıyor. Aga be. Batman ölmüş diyorlar arkadaşlar. Batman ölmüş. Batman ölünce Gotham'daki haydutlar, suçlular durur mu? Hepsi mahalleye dalıyorlar. Her yere dalıyorlar. Yağmalıyorlar, yakıyorlar, yıkıyorlar. Bildiğiniz suç şehri oluyor burası. Sin City, günah şehri. Kara kod veriliyor. Diyorlar ki Batman öldü. Aha. Aga be. Bruce Wayne.
If you're watching this, I'm dead.
Eğer bunu izliyorsanız
This is a code black.
ölmüşümdür diyor. Bu kara mesaj.
This message was automatically triggered when I destroyed the cave and everything it contained. We both know it won't take long for Gotham's criminals to realize the Batman is gone.
Bu arada otomatik çeviri, altyazı saçmalıyor olabilir. Ben saçmalı yerlerde düzeltirim.
And you can't count on the G C P D. Haven't trusted us since Jim died. Gotham will need its protectors more than ever.
Aa, Jim de mi ölmüş?
Jim Gordon.
I'm leaving you the Belfry as base of operations.
Jim Gordon ölmüş. Batman ölmüş. Gotham şehri bitti.
Some of the technology is outdated, but it has the gear you need and all of my files. You've always had my back when I needed you. I know you'll keep Gotham safe. Good luck. And goodbye.
Ölmemiştir lan. Şşş. Ölmemiştir. Ben gitsem çocuklar, bir tatile çıksam çocuklar nasıl iş hallediyordur diye düş. Şey yapıyordur, tetkik. Aslında buradan güzel bir film konsepti de çıkar ha. Grafikler falan çok tatlı gözüküyor ya. Ara ara oyun içine geçiyor. Oha, ba- bayağı güzel gözüküyor ya. Ben bilmiyorum işte, böyle fragmanları izleyince çok gaza geliyorum ya. Fragman izlemek benim hayattaki en güzel, en böyle sevdiğim aktivite, aktivitelerimden bir tanesi. Eğer sizler de bu fragmanı izlerken heyecanlanıyorsanız lütfen alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Şimdi diyeceksiniz ki bir Batman oyununda Batman olmadan nasıl Batman oyunu olur?
No one talks about them.
Ama bu tam bir Batman oyunu değil. Gotham şehrinde geçen Batman'in olmadığı bir Gotham hikayesi.
Not a whisper word is said.
Mesela ben çizgi romanlara falan hakim olmadığım için bunlar kim bilmiyorum. Böyle, böyle bakayım ben. Aa.
For if you try to cross them, then the town strikes you dead.
Eğer onlara karışırsan şehir seni hani canını okur gibisinden bir şey dedi. Ee, altyazı yanlış çevirmiş. Altyazının kusura bakmayın. Çocuk biraz şey heyecanlı. Evet, burası fragman kısmıydı. Şimdi oynanışa geçiyoruz. Az önce gösterilen her şeyin oyuna nasıl aktarıldığını göreceğiz. Bence oyun şu anda pre-alpha dönemi görüntüleri. Yani çok erken aşama oyun yapılış e, kaydından alınmış görüntüler. E, ona rağmen çok güzel gözüküyor. Bir de siz bakın. Zaten izlemişsinizdir büyük ihtimalle ama hatırlatmak, heyecanı tazeleme videosu bu.
Hi, I'm Patrick Redding, Creative Director on Gotham Knights. On behalf of the whole team at W B Games Montreal, I'm really honored to give you a quick look at our gameplay.
Belfry, Elliott Center is covered in ice. Whatever's causing this is localized at the top.
Şu an oyun içi görüntü arkadaşlar.
You're gonna look at a short clip from one of Gotham Knights' villain crimes in a pre-alpha build.
Şu an oyun içi. Çok tatlı gözükmüyor mu?
This mission is halfway through the Mister Freeze storyline, and we're playing Batgirl a dozen or so hours into her character progression.
İsterseniz bir kişi, isterseniz arkadaşınızla birlikte iki kişi oyun oynayabiliyorsunuz. Mesela yukarıda az önce Robin'i oynayan birisi oyuna dahil oldu. Batgirl ve Robin'i şu an iki oyuncu kontrol ediyor oyunda.
All units at Elliott Center. Air support inbound.
Ben tek oynarım büyük ihtimalle.
Hostiles opening fire on upper floors. Air support, can you do a fly around?
Ben bu tarz oyunları tek oynamayı daha çok seviyorum.
On it.
Freeze has recently returned to Gotham with a mysterious agenda that involves manipulating the weather to flash freeze the city.
Baksanıza ya, çok tatlı gözükmüyor mu?
We need a way to get through that ice.
An important goal for Gotham Knights was that players can play all of the game either solo or in two-player co-op.
If he wants a fight, he'll get it.
Evet, işte bir kişi ya da çok kişi olarak oynayabiliyorlar dedi.
Robin's learned how to access the Justice League satellite for short-range teleportation, while Batgirl has mastered some more familiar techniques
Düşmanlarda seviye var. Hani birinci seviye, beşinci seviye, onuncu seviye düşmanlar gibi. Kendi seviyemizden yüksek seviyedeki düşmanlarla karşılaşırsak büyük ihtimal onları alt etmek biraz daha zor olacak. Yani burada da şeyi anlıyoruz. Karakterlerimizin hepsinin bir seviye geliştirme e, skill ağacı, yetenek ağacı olacak.
and developed a few new ones of her own.
Ve karakterlerimizi geliştirdikçe e, oyun içerisinde aksiyona çok daha dahil olabileceğiz. Karakter geliştirdikçe daha yeni dövüş teknikleri, daha yeni dövüş için ekipmanlar,
Montoya here. Heard you're down there having some fun.
Fun's one word for it.
hayatta kalmak için ve seyahat edebilmek için ekipmanlarımız olacak.
Just a heads up, that chopper's under orders to fire on anything that moves inside.
The Gotham City Police. Drop your weapons or we will open fire. Returning fire!
The storm is getting worse. You need to hurry and find a way inside Elliott Center.
The G C P D chopper made that part easy.
Fırtına kötüleşiyor, içeriye girmen gerek dedi bu arada. Bence altyazıyı kapatayım, altyazı şey oluyor olabilir. Şöyle yapacağım. Altyazı saçmalıyor çünkü. Ben gerektiğinde çeviririm size.
This doesn't look up to code.
Baksanıza şu görüntüler falan çok çok iyi ya. Bir de bu oyunun alfa versiyonu yani. Alfa sürümünden. Şu an Allah bilir ne aşamada. Beni bununla ilgili, yani bu videoyla ilgili heyecanlandıran bir diğer nokta on dördünde, bu ayın on dördünde yani altı gün sonra D C'nin yurt dışında bir etkinliği var. Hani D C Comics'in D C Fandom adında bir etkinliği var.
If anyone asks, I meant to do that.
Bu oyunun yeni oynanış görüntülerini ve belki de çıkış tarihini öğreneceğiz.
I won't say a word.
Belki bu sene sonunda da çıkabilir bu oyun. Ama şey, e, pardon bu sene sonunda çıkamaz, çok özür diliyorum.
Tours were still going on when Freeze came through.
iki bin yirmi ikinin başlarında Şubat Mart gibi çıkar diye tahmin ediyorum.
Those poor people. They didn't stand a chance.
Çıktı mı çok güzel seri olur ya.
Gotham Knights is built to let players approach each challenge with their preferred style and their preferred build.
Bak şimdi diğer karaktere geçildi.
Cold it is up there, right?
Hop.
You want to dive exposure?
Oyun içerisinde tek oyuncu istediği zaman bir karakterden diğerine de geçebilecek bu arada.
Be my guest.
This'll only take a second.
Mesela Batgirl'le oynarken Robin'e, Robin'le oynarken Nightwing'e vesaire geçebileceksiniz. Görev içerisindeki tabii. O karakter görevin içerisindeyse sizinle birlikte. Batman serisinin dövüş dinamiklerini her zaman çok sevmişimdir. Zaten Batman Arkham Asylum'la bu yakın dövüş dinamiklerinde sonrasındaki oyunlara çok büyük e, yar destek oldu. Yani birçok yakın dövüşe sahip oyun bu Batman serisinin yakın dövüş dinamiklerinden esinlenerek e, oyunlarını geliştirdi ve yaptı.
No precision.
Gerçekten bu konuda çok çok iyiler. E, bu oyunda da o, onu hani hissettiriyor.
Dad, you're it.
Yine efsane bitiriş hareketleri falan. Diğer Batman oyunlarında olduğu gibi. Pre-alpha olduğundan mütevellit bazen drop oluyor. Yani görüntüde takılmalar oluyor. O benle ya da sizde kaynaklı değil, oyununla alakalı. O da pre-alpha, erken aşama bir demo olduğu için bu.
Not the safest time to take the elevator.
You'd rather take the stairs?
These cables on the floor. Guaranteed they lead to Freeze. Belfry, status.
Countless dead, and the temperature's still falling.
Vay Alfred abim.
We need to stop this, now.
Emektar ya.
Belfry wasn't kidding about this storm.
Baksana da fırtına efekti falan.
Almost there.
Ben istiyorum abi yeni oyunlar gelsin artık ya.
I see the weather machine, ready with the disruptor.
Uzun uzun yeni yeni oyunlar oynayalım.
That thing's drawing so much power.
Field disruptor's in place. It's charging.
Yine oyunda belli noktalarda diğer düşmanlarınıza göre
Get away from my storm engine!
Is that what you're calling it?
sizi çok çok daha zorlayacak. O bölümün sonunda karşınıza çıkacak bu tarzda tanıdık baş düşmanlar da olacak.
You don't want to be on the roof when this disruptor goes off. Trust me.
Boss savaşları dediğimiz boss savaşları da olacak.
Irrelevant. I already have what I need.
Batman Arkham Asylum'daydı galiba ya. Bu karakterle savaşıyorduk.
The storm has risen over Gotham. Nothing can stop it.
Evet, fırtına bir kere Gotham'a geldi. Bu fırtınayı kimse durduramayacak dedi.
You cannot run from me!
Tek kişi olduğu gibi iki kişi oynadığınızda da bu boss savaşlarında birlikte takım arkadaşınızla birlikte hareket ederek düşmanları alt etmeye çalışacaksınız.
An important element of Gotham Knights is that as the player increases in power and ability, their foes keep pace. So confronting a villain like Mister Freeze can be a very different proposition at level five or at level fifteen.
Şu anda mister Freeze'e karşı iki oyuncu aynı anda mücadele veriyor.
And not just in terms of stats, but in the kinds of attacks and defenses they bring to bear. And that was just a short peek at Gotham Knights. We're gonna have more to show you in the future.
Evet, Gotham Knights ile ilgili şimdilik göstereceklerimiz bu kadar dedi yapımcı. Ya şu kısım bile beni heyecanlandırıyor çünkü dediğim gibi film izledim ya. Şu an bende Batman'le ilgili her şey çok taze. E ulan Arkham serisini oynayayım diyorum. Arkham Origins'i falan oynayayım diyorum ama tek başıma oynamak istemediğim için hani sizle oynayacağımdan oraya da gitmiyorum. Orayı da oynamıyorum. Hani yayında yaparım diye. Şu an bir Batman açlığım var. Ya gideceğim, harbi gideceğim, bir, birkaç tane çizgi roman alacağım, onları okuyacağım ki çok huyum değildir. Ya filmleri bir daha döneceğim. Ya da bunu bekleyeceğiz abi. Bunu beklemekten başka zaten çaremiz yok. Ee, Batman Gotham Knights. Ya Batman Gotham Knights diye geçmiyor bu oyun. Ama yeni bir Batman oyunu olarak hani Batman evreninde, daha doğrusu Gotham evreninde geçen yepyeni bir oyun. Ee, Gotham Knights iki bin yirmi iki yılında çıkacak. Ayın on dördünde, yani altı gün sonra D C Fandom etkinliğinde de büyük ihtimal çıkış tarihini ve yeni oynanış görüntülerini göreceğiz. Onları paylaştıklarında ben onlar için de bir video hazırlarım. Çünkü benim heyecanım o zamana kadar geçmez. Ee, bir heyecanımı paylaştım. Son günlerimdeki bir aktivitemi sizlerle paylaştım. Beğendiyseniz ne mutlu. Başınızı ağrıttıysam da özür dilerim. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, alttan beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, kanala abone olmayı, bildirim çanını tümünü işaretleyip açmayı ihmal etmeyin. Yaparsanız sevinirim, yapmazsanız da canınız sağ olsun. Ne yapayım? İlla ümüğünüzü sıkıp beğen lan mı diyeyim yani. Öyle bir şey olamaz. Ama beğenirseniz tatlı olur. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.